Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle Minecraft'ımızın Survivor'ında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen girelim.
Bir de yanlışlıkla siliyor musun?
Giriyor.
Bu arada arkadaşlar lütfen benim kanalımda abone olmayı unutmayın, değil mi kanka?
Aynen. Seviniriz.
seksen beş abonem var. Pardon seksen yedi.
seksen yedi mi olmuş? Olmuyor.
Kanka sen oynadıktan sonra ben de biraz oynayabilir miyim?
Videodan sonra sen kendi kanalına da çekersin. Tamam.
Tamam.
Kendi kanalında
Kaç dakikalık yapacağım videoyu? dokuz.
on dakikadan fazla çekiyor mu diye deneyeceğim. Sonra unutur olmazsa açıklamalara yazacağım zaten.
Kanka hayvan gibi ağaç toplamışsın. Ben bir video izlemiştim. Daha toplama bence.
Ya onda o bölüm silindi.
Başka bir şey yapsana. Zaten istekten fazla var.
Havada ev yapacağım. Tamam.
Havada ev yapabilirsin ki yine de. Şimdi hangi tuş? Havada evi ben çok güzel yapıyorum kanka.
Kendine yaparsın. İnşallah güzel bir like gelir.
Havada evi ben yapayım mı sana? Kaç like istiyorsun? üç like istiyorsun değil mi kanka bu videoya?
üç like'tan fazla gel. üç like ya da fazla.
Emir bence abartma çünkü beş abonem var.
Daha kanalımı bilmiyorlar.
Hadi bir yirmi abone falan olsa istersin de.
Kanalımı bilmiyorlar daha.
Daha ben seksen yedi aboneyim, beş like istiyorum. Aslında seksen yedi like istiyorum. Herkes like atsın.
Ben de daha iyi.
Arkadaşlar benim kanalımdaki çekilişe de abone, e, unutmayın. Son gün cumartesi günü. Bu, bu cumartesi günü. E, ne diye sorarsanız kapak fotoğrafı yapacağım. Skininizin linkini yorumlar kısmına atarsanız oradan indireceğim. Skininizin linkini. E, skininizi. Ve arkadaşlar e, işte yapacağım ben. Banner gibi bir şey olacak. Ve like atacaksınız. Abone olacaksınız. İşte yorumları yazacaksınız. Skinsiz istiyorsanız da slash şey e, katılıyorum. Slash değil de hashtag katılıyorum yazacaksınız.
Ben katılıyorum yazdım tek bir A.
Aynen. Evet, veya Skype adresinizi veya Messenger şey Messenger'lardan çıktı. Facebook adresini yazacaksınız. Şimdi ben konuşmak istemiyorum. Emir konuşsun. Şey mi alacağım? Ha?
Ve
Öyle değil.
biraz daha çalayım ben.
Şöyle bir şeyler yapıp almıştım. Arkadaşlar slash nasıl yapılıyor bilgisayarda onu lütfen söyleyin bize ya.
Hmm. Çok seviniriz.
O yüzden Hunger Games'e de giremiyordum.
Aynen neyse hadi kanka. Tamam.
Dur be. Neyse ya.
Sıkılırlar ama biraz.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi size Eren King kanalının şifresini vereceğim. iki bin sekiz bin iki bin sekiz sıfır dört beş altmış sekiz şifrem. Şaka şaka ben niye vereyim ya? Gel öyle benim şifrem yok. Benim şifrem. Şöyle. Rüyanızda görürsünüz.
Ama bana verdi. Söylemedi de verdi. Bilgisayarıma yazdı.
Beraber çekiyoruz.
Yani o hani başlıkta açıklama diye bir yer var ya hani.
Hı.
Onu değiştirsene.
Niye?
İkimiz çıkıyoruz ya sana. Durdurduğumuz için özür dileriz arkadaşlar.
Zaten onlar için bir saniye.
Aynen.
Versene kanka biraz daha ağaç keseyim.
Şimdi ben madene gireceğim.
Ver bir bana.
Kendin de kessen olur mu?
Ne yapsam? Dur kanka ben onu bir şey yolunu öğrendim sanki ben.
Ah.
Alırız.
Olmuyor.
Neyse biz bildiğimiz yolla alalım.
Aynen.
Tam bir stek şu anda. E yapsana. Şey çıksana. Kontrol sende. Vah. Vah.
Yapma ya.
Havada eve başlayalım.
Birazdan başlarız. Acaba Barışçıl'da kilitli mi ona bakalım bir. Oh be. Değilmiş.
Havada evi ben başlatıyorum.
Tamam.
Merdivenleri falan sonra ayarlarız herhalde.
Hı hı.
Ayarlarsın.
Video dışı oynasam mı acaba?
Sonra kal. İşte kanalım. Ama benim kanalımda oynama.
Dur bir orada başlama.
Nerede başlayayım?
Bir verirsin.
Madene yakın bir yer olsun.
Zaten arayalım o zaman biraz.
Ya işte buradan başlatalım kanka.
Biraz zor olacak.
Ben koyarım. Aç da.
Yeter bu kadar.
Bu kadar mı yüksek? Oğlum ne bu kadar ya? Yüksek. Böyle havada mı olur?
Fazla değil. Yeter yeter.
Bir tane daha. Bak şimdi.
Shift'e ben basarım.
Baksana.
Ya basılınca o tekrar kendisi kapanıyor. Basıl.
Şu şey mouse'un altında bir şey al ya.
Neden?
Zor hareket ettiriyor. Abi bu değil mi kanka?
Hmm. Daha ilk evlerimden birini yapıyorum.
O da video.
Yapıyoruz. Bunda da havada eve karar verdim.
Sen havada eve taktın zaten. Çiftten çıksana bir.
Neden?
Bunları koyacağım.
Shift'e de koyabiliyorum.
Biliyorum. Yavaşlamayayım diye. Ay.
Birisi düştü.
Bir şey olmaz. Allah. yedi dakika olmuş.
Ben bunu on dakikadan fazla çekmeyi düşünüyorum. Çekmesini bir de şey yapıyorum. Kontrol ediyorum. Çekiyor mu çekmiyor mu?
Yine biz defa işte neredeyse ilk defa oynadığımıza göre biraz hızlı yaptık.
Hmm.
Kontrolleri biraz şöyle bana çevirirsin.
E ben nasıl shift'e basacağım?
Dur bak şöyle yapalım. Çiftten çıkma dur. Şimdi çıktı.
Mouse'un altına ne alabiliriz ki?
Mouse attığı var.
Kanka sakın düşme. Bayağı bir uzak doğduğum yer benim.
Ölmem zaten burada. Merdiven yapalım hemen. Bir tane crafting yapalım. Merdiven nasıl yapılıyor? Dur. Bir crafting alalım. Ben bir crafting yapayım. otuz bir.
Şununla birleştirsene.
Bir durursan.
Yap. Ne yapıyorsun? Hepsini ayırdın.
Çit yaptın sen. Ver ver. Ben biliyorum nasıl yapıldığını.
Bir dakika.
Hepsini ayırdın ama ya.
Hepsini ne gerek varsa. Ah, bokunu çıkarttım. dokuz kırk yedi. Ne abi? dokuz elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz.